Konuş dediğim zaman konuşsana. Yakından konuş, uzaktan konuş.
Yakından konuşuyorum. Uzaktan konuşuyorum. Sağ solda
Teşekkür ediyoruz. Söylemek istediğin, eklemek istediğin başka bir şey var mı? Bekliyoruz, evet, görüntüler devam ediyor. Sağ olun.
Uğur'a ver, Uğur'a, Uğur'a. Ver Uğur'a ver, rahat ver. Heh, yani yanlış.
Evet, gördüğünüz gibi görüntüler devam ediyor. Yanımızda kaptanımız var. Hemen kısaca birkaç soru daha soracağız kendisine. Kaptanım, ben seni tanıyorum.
Ben şuraya zarar vereceksem soracağım.
Evet. Hocayla konuşun. Başka var mı? Konuşacağım. Yoksa tamam.
Çıkalım, ben yine konuşurum.
Tamam. He bak.
Evet, bekliyoruz, görüntüler devam ediyor.
Mandalina, portakal falan. Ve sırayla geçiyor o insanlar savaş halinde oldukları halde yarını veya akşamı düşünmeden geçen bir tane alıyor. Uğur abi bir tane. İşte ahlaklı bir tane alıyor abi. Şimdi bizimkileri sen sıraya koy.
Evet, gördüğünüz gibi röportajlarımız devam ediyor. Yine yanımızda bir sporcu arkadaşımız, futbolcu arkadaşımız var. Şimdi ben onu tanıyorum ama kendisi bir kısaca sizlere bir kendini tanıtsın. Hemen arkasından birkaç soru soracağız. Evet, seni bir tanıyalım kısaca. Değerlendir, bir de senden değerlendir. Evet, evet, Urfa maçını alalım. Kırılma noktasıydı. Çok güzel. Ben bir şey söyleyeceğim. Biraz uzun olacak ama söylemek istersen. Devre arasında bir sıfır yenik girdiğinizde içeride bir konuşma olmuş. Kimse o konuşmayı sormak istemiyorum. Yani o özel bir konuşmanız sizin. Ha, girmiyorsunuz. Anladım. Anladım. Yok ama onu öğreneceğim. Sizin için onu öğreneceğim. O içeride konuşulan cümleyi öğrenip size söyleyeceğim sayın seyirciler. Evet, e, güzel bir röportaj oldu. Eklemek istediğim bir şey var mı?
Gel gel kapağa kadar gel, hadi gel, kapaktan sonra bırak. Evet evet evet. Bravo bravo bravo.
Ben de senin antrenmanlarını söylüyorum. Bu hafta sonu hepimiz Tarsus İdman Yurdu'nu desteklemek için statta olacağız. Evet, görüntüler devam ediyor. Teşekkür ettim. Görüşürüz.
Önlerine geçtim.
Daha son çok güzel.
Doğallık çıkartmana gerek yok. Yani
Rağmen etkili sol ayağınla. Al Erman abi. Al abi. Al.
Evet, herkese merhabalar. Neredeyiz şu anda? Tarsus İdman Yurdu tesislerindeyiz. Tarsus'ta antrenman var. Hemen futbolcular sırayla çağıracağız. Tek tek yakalayacağız. Ben tanıyorum ama kendisini. Bir kendini tanıtsın, çok güzel sorular soracağım sizler için. Evet, bir seni tanıyalım. Evet, Demircan, çok güzel bir ivme yakaladınız. Bir beraberlik, altı galibiyet var. İnanılmaz bir moral veriyorsunuz. Taraftar sizi destekliyor, Tarsus sizi destekliyor, bizler sizi destekliyor. Neler düşünüyorsun bir önceki maç için bir değerlendirme alayım öncelikle.
Erman abi vursun iki yüz lira kafana. İddiaya girdi senin üstüne bak.
Benim orta. Oğlum sen gittin sonunda neler oldu neler. Neler oldu anlatamam.
Bam diye vuracağım şimdi Erman.
Konya'ya otobüs bileti almak istiyorsun herhalde.
Bunların hepsi gelecektir. Ben birkaç soru daha soracağım. Taraftardan e, beklentiniz var mı veya neler düşünüyorsunuz? Taraftarın size desteği nasıl? Veya en önemli soru, Tarsus size şu anda nasıl destek oluyor mu?
Abilerim, değerli hanımefendiler, hepiniz hoş geldiniz. Sizler, sizlerle beraber olmaktan, toplantıyı beraber yapmaktan gerçekten çok mutluyum. Ee, sözlerime şöyle girmek istiyorum. Öncelikle Tarsus İdman Yurdu Spor Kulübü'nün öz kaynağından, altyapısından yetişen bir oyuncu olarak, spor adamı olarak e, kulübümüzün en alt kademesinden, yani minik takımından profesyonel takımına kadar, teknik direktörlüğe kadar kulübün her bünyesinde görev aldım, çalıştım. Bundan dolayı da gerçekten çok onurluyum, çok mutluyum. Ee, tekrardan burada olmaktan ve çalışmaktan dolayı da inanılmaz derecede keyifliyim. Yaptığım işi de çok seviyorum. Ee, söylediğim gibi bu kulübün en alt kategorisi minik, genç, amatör takımında oynadım. Profesyonel takımında oynadım. Takım kaptanlığını yaptım. Daha sonraki dönemlerde üç antrenörle beraber yardımcı antrenörlüklerini yaptım. Mustafa Ceviz, Mustafa Çapanoğlu, daha sonra Nevzat Dinçbudak'la beraber. Bundan sonrasında iki bin on dört sezonunda teknik direktörlüğünü de yaptım. Yine takım zor bir durumdaydı. Takımımızı yine aldık, iyi yerlere getirdik. Futbol hayatım bitti.
Teknik direktörlük hayatımda genelde hep e, Anadolu'da birçok kulüpte çalıştım. Birçok yerde görev aldık. Yani bu konuda yapmamız gereken ne varsa futbolla alakalı e, bu sektörde uzun zamandır e, çalışan, profesyonelce bu işi yapan e, biriyim. Bu sezon itibariyle geldiğimiz noktada takımımız gerçekten bu ikinci lig gruplarında, kırmızı ve beyaz gruplarda şampiyonluğa oynayacak takımlar içerisinde e, favori takımlardan biri olarak kuruldu. Yalnız e, kurulan bu takım belli süreçlerde sportif olarak o başarıyı yakalayamadı. Ben de bu süreç içerisinde sezon başında diğer grubun, kırmızı grubun hem Afyon'da çalıştım hem Sarıyer'de çalıştım. Ocak itibariyle serbest kaldık. O süreçte Ali abiyle devamlı diyaloglarımız devam ediyordu. Takımı da yakinen takip ediyordum dışarıdan. Zaten bütün ligleri takip ediyoruz işimiz gereği. Üzülüyordum da yani kulübümüzün içinde bulduğu, bulunduğu durumdan. O dönemde Ali Başkanımla, Ali İlk Başkanımla konuştuk. Bize nasıl yardımcı olabilirsin dedi. Ben de ne gerekiyorsa yaparız dedim. Bu bağlamda hem Haluk Bozdoğan'la, Tarsus Belediye Başkanımız Doktor Sayın Haluk Bozdoğan'la görüştüm. Ali İlk Başkanımızla görüştük. Bence e, daha önceki senelerde de bu eksikliği hep takımda, kulübümüzde görüyordum. Hani yönetimle, futbolcu kadrosuyla e, ilişkileri koordine edecek. Biz genelde kurumsal kimliğe kavuşmuş takımlarda var olan bir sportif direktörlük görevi var. Bu konuda bu eksikliği hem gidermek adına başkanımla, hem belediye başkanımız Sayın Haluk Bozdoğan'la hem de Ali İlk Başkanımla bu konuda mutabık kaldık. Bu şekilde göreve başlayalım dedik. Ee, bu şekilde takıma çok faydalı olabileceğimi hissettim. Hem bu eksikliği kapatmak adına gerekli hamleleri yaparız diye düşündüm. Ve bu konuda da haklılığımız da ortaya çıktı. İşte antrenörlerimiz, teknik direktörümüz Birol, Birol Erol'la ve diğer yardımcıları Cem Gökeyaz, Ramazan Çaktur, Sinan Atım ve kaleci antrenörümüz Fırat'la teknik heyeti kurduk. Ee, onlar da en iyi şekilde bu görevlerini yerine getirmeye başladılar. Ve bu şekilde göreve başladık. Göreve başladığımız bu süreçte bizi gerçekten çok zorlu bir periyot bekliyordu. Yani bu periyotta özellikle Uşak maçıyla beraber başlayan, e, orada berabere kaldık iki iki. Ondan sonraki süreçte üst üste altı maçımızı kazanarak e, çok güzel bir ivme yakaladık.
Küme düşme potasının bir puan üzerinde takımımız bulunuyordu. Bu gerçekten bize hiç yakışmıyordu. Ee, bunu hiç içimize sindiremiyorduk. Futbolcu kardeşlerimizle beraber, teknik heyetimizle beraber, başkanımızla, belediye başkanımızla beraber motive olduk. Hep birlikte bu altı altı, altıda altılık e, galibiyet serisini yakaladık. Ve şu anda bulunduğumuz pozisyon itibariyle playoff potasının bir puan gerisindeyiz. Bu gerçekten bizler adına çok sevindirici bir durum. Bunu başardığımız için gerçekten çok mutluyuz. Ama şunu söylemeliyim ki bundan sonraki süreçte geldik ama bunu tamamlamak çok önemli. Bunu yapmak zorundayız. Çünkü iyi bir yere geldik. Şu anda puan sıralamasına baktığımız zaman puan sıralamasında tam dokuz tane on tane takımla beraber bu süreci bitireceğiz gibi görünüyor. Yani Isparta Sporu, Buca Sporu, Amed'e, Kırklareli'si, işte biz sonra altıncı sırada geliyoruz. Erzincan Sporu, Ankara Demirspor'u, Karacabey, Nazilli, Uşak'a kadar otuz yedi puanlı Uşak'a kadar playoff potası çok zorlu bir lig geçirecek diye görüyorum. Burada Pendik takımı zaten çıkmış gibi görünüyor. Hani ikinci, üçüncü sıradaki takımlar bile baktığımızda bir ay öncesinden kendilerini belki yukarıya çıkmış gibi, playoff'a katılmış gibi görüyorlardı ama şimdi artık bu böyle değil. Hiçbiri rahat değil. Ama bunu da sağlayan birinci takım Tarsus İdman Yurdu takımı oldu. Çünkü o kadar geriden geldik ki, hızlı geldik ki şu anda bütün takımlar bu mücadelenin içinde. O yüzden buraya gelmemiz gerçekten çok güzel ama bundan sonraki o zorlu süreç bizi bekliyor. Ne yapabiliriz? Asıl iş şimdi başlıyor. Bundan sonra daha fazla kenetlenmeliyiz, daha fazla birlik olmalıyız, daha güçlü olmalıyız. Bizler sahada, dışarıda da yöneticilerimiz mutlaka ve mutlaka bu birlikteliği sağlayıp e, eminim ki bu playoff potasına gireceğimize canı gönülden inanıyorum. Bunu yapacak güçteyiz. Evet. Bu bağlamda şunu da söyleyebilirim. Gerçekten e, kentimiz şanslı. Çünkü futbolu gerçekten iyi bilen belediye başkanımız var. Bize hem maddi hem manevi destek oluyor. Bazen e, futbolla alakalı kritikler yapıyoruz. Güzel şeylerden bahsediyor. Ona özellikle e, Tarsus Belediye Başkanımız Sayın Haluk Bozdoğan'a çok teşekkür ediyorum. Bize verdiği hem maddi hem manevi desteklerden dolayı. Bundan sonra da zaten bu süreçte bizi sonuna kadar destekleyeceğini söylüyor. Ee, Ali Yiğit Başkanıma ve yönetim kuruluna çok teşekkür ediyoruz. Ee, gerçekten biz e, Tarsuslu spor adamlarına güvendi. Bize bu görevi verdi. Sportif direktör olarak ben, teknik direktör olarak Birol Erol ve e, ekibi sonuna kadar bizim arkamızda, bizi destekliyor. Ona da çok teşekkür ediyorum yönetim kuruluna. Aynı zamanda altyapıya verdiği önemden dolayı Ali Başkanımıza ayrıca teşekkür ediyorum. Yani gençler için e, sadece bizim Tarsus İdman Yurdu altyapısı değil, tüm Tarsus Amatör kulüplerinde içine katarak gençlere bir umut ışığı oldu. Ona ayrıca teşekkür ediyorum. Özellikle Erdoğan abim de bahsetti. Bundan önceki bu takımın kurulmasında emeğe geçen, bütün maddi imkanlarını sunan, tesisimizin yenilenmesinde çok büyük katkıları olan eski başkanımız Şahin Kırbıyık'a da teşekkür ediyorum. Bu takıma bir lira verenden her zaman için Allah razı olsun. Onun emekleri de çok önemli. Ona da çok teşekkür ediyorum ve onun yönetimine. Ve biz futbolcularımız ve teknik heyetimiz gerçekten çok büyük iş başardılar. Ee, yani yardımcı antrenörlerimiz özellikle hem altyapıda gidip görevlerini yerine getiriyorlar. Oradaki takımlarıyla ilgileniyorlar. Antrenmanlarını orada da sürdürüyorlar. Maçlarına gidiyorlar. Ve A takımdaki görevlerini yerine getiriyorlar. Ve başlarında Birol Erol bizim genç hocamız daha önceki dönemlerde de takımı çalıştırdı. Analiz hocalığı yaptı. O da elinden gelenin en iyisini yapıyor. Çok iyi iş çıkarıyor. Hep beraber güzel işler yapıyoruz. Ona da ve ekibine çok teşekkür ediyorum. E, futbolcu kardeşlerimiz, bu işin mimarları e, gerçekten zor durumdalardı. Geldiğimizde motivasyonları çok bozuktu. Yani biraz küsmüşlerdi. Ben yıllarca on yedi sene top oynadım. E, futbolda huzur çok önemli, motivasyon çok önemli, aidiyet duygusu çok önemli. O biraz eksikti. Biz kardeşlerimizle hep bunları konuştuk. Onlara abi gibi yaklaştık. Yeri geldi. E, yani anlayacakları dilden konuştuk. Çünkü biz bunu biliyoruz. Bu dili biliyoruz. Yani bu işin içinden geldiğimiz için burada mütevazı olmayacağım. Yani bu bizim işimiz. Bunu yaparız. Çünkü otuz senedir biz bu işi yaptık. Yine de yapmaya devam edeceğiz. O kardeşlerimin alnlarından öpüyorum. Hepsi e, o mücadeleyi sonuna kadar verdiler. Ama biliyorlar ki bundan sonraki işleri daha zor. Çünkü bir yere gelmek futbolda kolaydır. Ama o yüksekte, o çıtada durmak her zaman için zordur. Onun bilincinde bir takımımız var. Bundan sonraki bu hedefte daha iyi motive olacaklar. Onlara yürekten teşekkür ediyorum. Aynı zamanda buradaki personelimiz bize her türlü hizmeti yapıyorlar. Onlar bu işin mutfağındalar. Onlara da hizmetlerinden dolayı, bize desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Bizleri burada yalnız bırakmadınız, geldiniz. Bizim dışarıdaki hem görsel medyada hem yazılı medyada bizim sesimiz oluyorsunuz. E ben isterdim ki daha kalabalık olalım. E, size özellikle çok teşekkür ediyorum basın mensuplarına. Her zaman için o desteği sizden görmek istiyoruz. Çünkü basın kulüpler için gerçekten çok önemlidir. Bizim sesimiz olmaya devam edin. Bize destek olun. Hepinize teşekkürler. Son olarak da zaten Futbol seyir işi. Kim için oynuyoruz? Taraftarlarımız için oynuyoruz. Ben Tarsus İdman Yurdu taraftarlarını çok seviyorum. Zamanında yani burada o sahaya, o yeşil sahaya çıkmış biri olaraktan o heyecanı her zaman duyuyorum. Onların bize o tezahüratları bizi çok mutlu ediyor. Genciyle, yaşlısıyla, öğrencisiyle, hanımıyla, erkeğiyle, taraftar gruplarımızla beraber, bütün taraftar gruplarımızla beraber hepsini çok seviyoruz. Onların desteğine çok ihtiyacımız var. Biz onlar için oynuyoruz ve oynamaya devam edeceğiz. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Özellikle bu hafta sonu gelsinler. Bütün gruplarıyla, bütün taraftar gruplarıyla, bütün Tarsus halkıyla beraber kenetlenelim. Ee, Kırklareli maçında çok çok ihtiyacımız olacak. İnanıyorum ki o stat full olacak. Biz o Kırklareli maçını en iyi şekilde e, atlatacağız diye umuyorum.